Selam arkadaşlar. Bugün Poyraz size nasıl yemek yediğini gösterecek değil mi? Koş. Koş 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 koş. Poyraz aslında yemek yedi ama şimdi yumurtasının kalanını yiyecek. Hadi çık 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 çık. Çık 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 annem çık. Ay. Hadi. Uçak geliyor, uçak geliyor, uçak geliyor, uçak geliyor. Hop. Aferin. Bir de portakal suyundan iç ya da çayından iç. Hangisinden istersen. Oo, çok susamış bu ya. Poyraz, sen bugün hangi oyunlar oynayacaksın?
Araba onu.
Araba oyunu mu oynayacaksın? Başka ne yapacaksın bugün?
Bugün araba onu. Ah, aya, ah, bu ne? Bu mu oynayacağım?
He, yüzüne de sarelle bulaşmış. <laughs> Sen çikolata mı yedin? Ekmeğine süreyim mi? Yiyecek misin?
Sonra anne dina anne dada.
Ne dedin ya? Hiç kimse bir şey anlamadı.
Matımda la la Allah Allah
Poyraz, hangi dilden konuştun?
Babayı, babadan da konuştum, babadan.
Bab- babadan mı konuştun? Baban öyle mi konuşuyor?
Gel babam.
Bize bir dans et hadi, kalk da. Kalk hadi. Kalk. Gel bakalım. Oyna. Mesela erik dalı oyna. Erik dalı.
Eli tayı yedi, eli tayı yedi. Amanın başıma değmiş, hadi başıma değmiş.
Aferin sana. Bir de senin kamyonun mu kırılmış acaba acaba? Tamir mi etsek acaba?
Ben kapıyı yapacağım.
Evet. Küçük tamirci iş başında. Ama ters takıyor, ters.
Tamam.
Ha, çok yanlış bir tamircisin sen. Ters takıyorsun.
Burası.
Poyraz, sen artık tuvaletini nereye yapıyorsun?
Küçük yeter.
Evet, tuvalete yapıyor artık. Poyraz artık çişini tuvalete yapıyor.
Tamam, yaptım.
Ah,
Bak.
Poyraz yarın üç yaşına giriyor. Değil mi Poyraz? Yarın Poyraz'ın doğum günü. Poyriş. Poyriş.
Bak. Oldu.
Oldu mu? Oldu mu sizce, olmadı bence.
Böyle mi?
Öyle de olmadı.
Böyle böyle böyle.
Yarın senin doğum günün mü? He?
Ben gibi.
Gel bir ya, gel bir kameraya bir yaklaş. Bir şey soracağım sana.
Böyle mi?
Kapatalım mı artık?
Kapatamayız.
Bay bay de.
Bye bye.
Görüşürüz de.
See you. Abone olun.
Abone mi olsunlar? Tamam, hadi bay bay.
Bye bye.